Arkadaşlar şimdi ben bunu bayağıdır istiyordum. Diyelim sizin bir kuşunuz var böyle. Bakın diyelim ele gelmiyor değil mi? Benimki geliyordu da. Benimki ele gelmiyor. Ama arkadaşlar kuşunuzu böyle zorlayarak alıştırmanız lazım yani. Benimki böyle alışıyor arkadaşlar. Yani böyle biraz dinlenmesine... O ne lan? Şimşek. Böyle dinlene dinlene, alıştıra alıştıra ilk önce kafesin içinde başlıyorsunuz. Sonra ele gele gele de sen kel mi oluyorsun ya? Yok olmuyor. Aman Allah'ım. Yani aman Allah'ım ne ya? İşte böyle böyle alıştırıyorsunuz arkadaşlar. Biraz dinlenmesini bekliyorsunuz. Böylece kuşunuz rahatlıkça şey yapabilir. Ben de burada çok güzel hareketler 2 izliyorum. İşte böylece kameradan korkmuyor bu arada. Dibine kadar yaklaştırıyorum. Benimki korkmuyor. Hatta kameraya kafa bile tutuyor. Tamam. Görüşürüz. Bye.